SEDEC aslında yaklaşık bir otuz yıl kadar geç kalmış bir fuar. Neden? Çünkü SEDEC'in ana içeriği anayurt güvenliği, sınır güvenliği ve şehir güvenlik sistemleri. Ve tabii ki bunların içinde de savunma alt tedarik zinciri geliyor. Alt sistemlerin tedarik zinciri de geliyor. Şimdi bütün ülkeler aslın, aslında savunma ve güvenlik etkinliklerini ayrı yaparlar. Sebebi de savunma sanayinin tedarik zinciri ve dinamiklerinin çok farklı olması, güvenlik sektörünün e, sanayisinin e, tedarik zincirlerinin farklı olması. E, şöyle açıklayabilirim aslında. Savunma sanayi dediğimiz aslında hani birçok ürün grubu var işin içine e, giren ama daha çok büyük platformlar aklına gelir. Hani gemi, uçak gibi, e, hava savunma sistemleri gibi birçok e, ürünler akla geliyor. Ve onların da e, takdir edersiniz ki e, sanayinin işleyişi ve dinamizmi çok farklı. Fakat güvenlik dediğimiz zaman daha yüksek teknoloji içeren, daha fazla şehirlere kadar inmiş, hatta kişilere kadar inmiş ve aslında savaştan öncesi güvenliği sağlayan, biraz da öyle anlatabiliriz belki de, bir sektör. Ee, mesela savunma, savun, savunma sanayi fuarlarına gittiğinizde büyük platformları, e, çok uzun yıllar aynı platformları görebiliyorsunuz. Ee, ama güvenlik fuarında neredeyse her dört ayda bir, her beş ayda bir firmaların yeni ürünleri çıkıyor. Çünkü o kadar teknolojik bir e, sektör ki. E, siz de takdir edersiniz ki bunların dinamizmi ve tedarik zinciri ve tüm bağlantıları, sektörü oluşturan tüm girdiler farklı oluyor. Farklı olunca da bu sektörü eğer bir ülkede geliştirmek istiyor iseniz buna farklı davranmanız gerekiyor. Dolayısıyla mesela e, Paris bu işi otuz yıl önceden beri ayrı yapıyor. Fransa diyeyim daha doğrusu. Paris'te düzenlenen bir e, Eurosatory fuarı vardır. Eurosatory bizim İ D E F'imize denktir. E, bir de Milipol fuarı düzenlenir. O da Military Police'tir onun açılımı da. O da e, Paris'te otuz yıldır ayrı olarak düzenlenir. Şimdi sektör dinamikleri farklı olduğu zaman da eğer e, biz bunu bir şekilde e, büyütmek istiyorsak e, ayrı şekilde davranmamız gerekiyor. Dolayısıyla ilgili makamları, e, özellikle ihtiyacı olan makamları eğer ki biz sanayicilerle doğru yerde bir araya getirirsek o zaman sektörü e, geliştirmiş ve büyütmüş oluyoruz. Aslında tüm bu e, düşüncelerin ışığında iki ana fikirle e, ilk SEDEC ortaya çıktı. E, Bunlardan bir tanesi anayurt güvenliği sektörünü, daha doğrusu güvenlik sektörünü geliştirmek için. İkincisi ise çok az olan, daha yeni yeni başlayan güvenlik sektöründeki firmaların ürettiği ürünleri de doğru alıcılarla buluşturarak ihracatın artmasını sağlamak. Aslında SEDEC'in en büyük farkı bu.
Mesela Almanya'da da I V A ve Enforstack gibi aynı SEDEC muadili, işte Amerika'nın SHOT Show'u var, Katar'ın Katar Milipol'ü var gibi Türkiye'nin de SEDEC'i var. E, o yüzden aslında çok fazla savunma sanayiyle karıştırılıyor. Farkındayız, sanki ihtiyaç makamları aynı gibi. Evet, çakışan bir takım noktalar var, doğrudur. Ama yaklaşık yüzde on beş kadar çakışır. Bu bütün ülkelerde de bu böyledir. Dolayısıyla e, SEDEC e, sektörü büyütmek için, e, geliştirmek için ve bu konuda da ihracatımızı arttırabilmek için çok doğru bir platform. E, bizim ana farkımız bu. Biz de e, halka e, açık e, hiçbir günümüz yok. E, çünkü e, bizim ana e, hedefimiz e, fuardan ziyade aslında B iki B, B iki G dediğimiz ihtiyaç makamları ile e, tedarik e, zincirini buluşturmak. E, takdir edersiniz ki bunu da yaparken e, özel bir e, SEDEC'e ait bir yazılımımız var bizim. E, onda e, bütün firmaları o platformda önce matchliyoruz. Daha sonra insanlar etkinliğe geldikleri zaman kendi ellerinde bir takvimleri oluyor. O takvimde e, her firmanın, hatta neredeyse her katılımcının ayrı takvimde toplantı e, planları oluyor. Ve bu toplantılar da yirmi beş dakikada bir. beş dakika ara, yirmi beş dakikada bir. Konsept bu. E, siz de takdir edersiniz ki dışarıdan e, herhangi biri bu sisteme girdiğinde zincirleme olarak bu toplantı takvimini değiştirebiliyor. O yüzden mümkün mertebe e, elimizden geldiği kadar e, herkesi bir şekilde kayıt altına alarak bu toplantılara davet ediyoruz ve o toplantıların gerçekleştirmesini sağlıyoruz. E, SEDEC aslında e, uzun yıllardır e, sanayi deneyimi e, olan insanlar tarafından e, tasarlanıp organize edildiği için e, bizim özellikle hem ana sanayilerimizin hem de e, KOBİ'lerimizin kendilerini geliştirebileceği ve başka ürünler ortaya çıkarabileceği bir platform olarak tasarlandı. Savunma sanayi tedarik zincirinin buna girme sebebi de aslında e, savunma sanayinde çalışan e, firmalarımız e, diğer sektörlere nazaran e, biraz daha e, kabiliyeti yüksek, e, bir takım e, kalite sistemleri gelişmiş firmalar. Dolayısıyla eğer ki siz güvenlik sektörüne e, firmalar yetiştirmek istiyorsanız aslında savunma sanayinin yetiştirdiği firmaları çok hızlı bir şekilde evirebiliyorsunuz. Tabii bu şu demek değil, tabii ki sivil e, sektörden de bizim katılımcılarımız oluyor ve sivil sektördeki katılımcılarımızın aslında yapmış olduğu bir takım ürünleri güvenlik sektörüne de eviriyoruz. Bunlar da yaşandı. E, dolayısıyla e, sektörü geliştirmek için e, güzel bir platform.